Merhaba değerli izleyiciler. Yeni sezona flash transferlerle giriş yapan Kan Çiçekleri dizisinin 3. sezon oyuncularının özel hayatlarına dair önemli detayları sizler için araştırdık. Bu videoda, dizinin başrol oyuncuları ve diğer karakterlerin sevgili ve eşlerine dair tüm bilgileri bulacaksınız. Kan Çiçekleri dizisini seviyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi daha fazla içerikle buluşturmak için desteğinizi bekliyoruz. Saadet Çamaş, dizideki Tuğba karakteriyle dikkat çeken güzel oyuncu, Ferit Aktuğ ile mutlu bir ilişkisi olduğunu paylaştı. İkili, hem ekran önünde hem de özel hayatlarında birbirlerine destek oluyorlar. Mert Demirci, Tarık Karabey karakteriyle karizmasını konuşturan Mert, meslektaşı Melis Seda ile bir süredir birlikte. Bu çiftin uyumu, dizi dışında da çok konuşuluyor. İlsu Demirci, Berfin Karabey karakterine hayat veren İlsu, 2023'te Akdeniz Güzeli seçildi. Şu an herhangi bir ilişki yaşamıyor ve kariyerine odaklanmış durumda. Fahrettin Balkır, Ayhan karakterine hayat veren deneyimli oyuncu, evli ve bu evlilikten iki oğlu bulunuyor. Ailesiyle çok mutlu bir yaşam sürdüğünü sıkça dile getiriyor. Erol Yavan, Kudret Karabey karakteriyle ekranlarda izlediğimiz Erol, evli ve iki kız babası. Ailesiyle vakit geçirmekten keyif aldığını belirtiyor. Nalan Örgüt, Azade Sultan karakteriyle izleyici karşısına çıkan Nalan, mutlu bir aile hayatına sahip. Ailesinin desteğini her zaman arkasında hissediyor. Burak Aydemir, Akif Komiser rolüyle dikkat çeken Burak, şu anda bekar ve kişisel hayatı hakkında fazla paylaşımda bulunmuyor. Yağmur Atmaca, Ceyda Karabey karakterine hayat veren Yağmur, özel hayatını gözlerden uzak tutuyor ve şu an bilinen bir ilişkisi yok. Yılmaz Ulutaş, Hasan Ağa karakteriyle izleyiciyle buluşan Yılmaz, şu ana kadar evlilik yapmamış bir oyuncu. Özel hayatını gizli tutmayı tercih ediyor. Barış Bataş, dizinin başrol oyuncusu Baran Ağa karakterine hayat veren Barış, 2023 yılında Gülüm Baktaş ile evlendi. Çift, mutlu bir evlilik sürdürüyor. Yağmur Yüksel, Dilan karakterinin canlandırıcısı Yağmur, eski rol arkadaşı Göksel Kayahan ile geçmişte bir ilişki yaşamış. İkili arasındaki bağ hala gündemde. Peki sizce hangi çift birbirini daha çok tamamlıyor? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kan Çiçekleri dizisinin oyuncuları ve özel hayatlarına dair daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.